Ay, nasıl da koltuğa yapışmış benim çakır gözlüm. Hii, kıyamam sana. Oh. Ah. Ah. Ah.
Ben bunu atayırım. Kalsın atmayırım. Uy bu nedir? Bu nedir? Ha ben bunu atayırım. Ha ben... Huy. Huy, bunu da at, atayırım.
Sen... Ya sen ne yapıyorsun benim elbiselerimi kötü kaynana?
Ya bırak ha, sen bunlarla bize gelin olamazsın.
Hay, ihtiyarca da oldum bile.
Bırak dedim sana.
Ya sen bırak ya.
Ya bırak onu.
Ya sen bırakır mısın?
Ne oluyor lan?
Ya şunu açar mısın?
Bırakmıyorum onu sana, bırak. Atacağım bunu.
Ya bırak. Bırakır mısın lütfen şunu?
Bırakmıyorum. Bırakmıyorum, atacağım onu.
Ya Allah Allah. Ne, ne demek ya bu böyle?
Nedir bu da atacağım?
Alo!
Ay.
Babaanne Yeşim ne oluyor ya?
Ya senin bir bu babaannen var ya, ya.
Senin bu zilli var ya, kudurdu, delirdi, çıldırdı, saldırdı bana.
Haydi. Yeşim babaannem ne diyor?
Ya almış benim eşyalarımı atacakmış ya. Neymiş? Açıkmışmışmış.
<laughs> Hadi bakayım. Çapıt, çapıttır da.
Bu yok şu. Dur şurası.
Yeşim bu ne, bu giyilir mi ya?
Ha, o giyilmez. Ha bak. Bu nedir?
Ay bunu
Ula bu ne? Bu ne duda, bu ne?
Çınar'ım, sen hiç merak etme, hepsini toplayacağım, ben bugün halledeceğim. Sen meraklanma.
Hallet. Hallet babaanne.
Halledeceğim.
Hepsini hallet onları.
Halledeceğim onları ben, hepsini.
siz görürsünüz. Yedim seni babaanne.
Çınar'ım, ha benim canım yaz helvası çekti.
Kış günü.
He, ne oldu? Zilli çekemez mi?
E ben gideyim de alayım onu o zaman.
Ha Çınar'ım, ha bu zilinin dekoltelerini kapının yanına koydum. Giderken onları yanına al da çöpe atıver.
Ay kocacığım ya, kapıyı da açıver.
Sürpriz!
Ha, Sedef Çiçek Hanım.
Ay Çınar'cığım ya, annemin bavulunu içeri alsana. Hoş geldin annem, evimize ışık getirdin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.